William Berthold hayran kalıyor. Alıyor kağıdı kalemi. Beyefendi, bunlar bende hatıra olarak kalabilir. Bak, filmi çektiğimde şöyle bir sahne koyacağım. Atatürk de diyecek ki, tabii beyefendi sizde hatıra olarak kalabilir ama unutmadan. Sizin için yeni bir reçete hazırlayacağım. Birkaç yıl sonra onu da elinize veririm. Sinema. Sizden bir ricam var dostlarım. Cehaletin ve bilgisizliğin karanlığında Atatürk'e hakaret edenlere, Atatürk aleyhinde konuşanlara ya da Atatürk'ün adını hiç anmayanlara Atatürk düşmanı demeyin. Demeyin. Çünkü Atatürk ölünce onun ölüm haberini alan çok uzaklarda yaşlı bir adam gardırobunu açıyor. Orada naftalinli bir üniforma. Alıyor yaşlı elleriyle naftalin üniformayı, katlıyor, bir bavula koyuyor.